Kuşadası'nı ve bölgeyi etkisi altına alan kuvvetli fırtına ve sağanak yağmur gece boyunca ve sabah saatlerinde de etkisini sürdürdü. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan yağış ve fırtına uyarısının ardından saat sıfır iki sıralarında başlayan sağanak yağmur ve kuvvetli fırtına Kuşadası'nda gece boyunca ve sabah saatlerinde etkili oldu. Yağış ve kuvvetli fırtına nedeniyle kentin belirli noktalarında yer yer trafikte aksaklıklar yaşandı. Saatte altmış kilometreye ulaşan kuvvetli fırtına ve sağanak yağmur nedeniyle en büyük olumsuzluk çevre yolu üzerinde yaşandı. Sürücülere zor anlar yaşatan çevre yolu zaman zaman araç trafiğine kapanma noktasına geldi. Otomobilleri yolda kalan vatandaşların yardımına Aydın Büyükşehir Belediyesi ASKİ ekipleri ve Kuşadası Belediyesi ekipleri yetişti. Aydın Büyükşehir Belediyesi ve Kuşadası Belediyesi tarafından kent genelinde yürütülen alt ve üst yapıyı yenileme çalışmaları sonuç verdi. Belediyeler tarafından yürütülen çalışmalar ve alınan önlemlerle sağanak yağış ve fırtına kent merkezinde ve ana arterlerde herhangi bir olumsuzluğa neden olmadı. Dün geceden beri etkili olan sağanak yağış ve fırtına kent merkezinde ve ana arterlerde herhangi bir olumsuzluğa neden olmadı. Gece boyunca Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ve ASKİ ekipleriyle birlikte sahada olan ve halen çalışmalarına devam eden Kuşadası Belediyesi ekipleri mahallelerde yaşanan tüm olumsuzluklara anında müdahale etti.